Herkese selamünaleyküm. Yepyeni videoda karşınızdayız. Kısmet bugüneymiş. Şimdi video çekmeye biraz ara verdik. Niye ara verdik onu da söyleyelim. Sıkıntılarımız var diye verdik. Videolar böyle sadece video çekip de atmak için video çekmemizin de bir gereği yok. Yani her gün iki günde video çekip de boşa video çekip hiçbir faydamız olma faydamız olmaktansa az az çekelim, öz öz çekelim, faydamız olsun. Boşa video çekmesini sevmiyorum. Bunu her zaman söylemiştim. Şimdiki bugünkü videomuzda çok önemli şeylerden bahsedeceğim. Ama ondan önce altmış iki video mu ne çekmişiz? Nelerden bahsettiğimizi küçükten bir gözden ge- geçirelim ki e, faydamız olmuş mu olmamış mı daha net anlaşılsın. Şimdi çoğusu önceki videolarımızı izlemediler. Şimdi yeni yeni izliyorlar. Hemen soru sormaya başlıyorlar. Ama o yüzden nelerden bahsetmişiz? Hint horozuna nasıl bakıldığından bahsettik. Hazır horoz nasıl olması, nasıl olması gerektiğini bahsettik. Horoz nasıl hazırlandığını bahsettik. El idman videosu çektik. Ha, şu anda sildik ama tekrar elimizde hazır. Onu ileriki zamanlarda paylaşacağım. Temrenin nasıl kesin çözümünü ispatlı olarak gösterdim. Çiçekten bahsettik. Çiçek, ondan sonra aklımıza gelmiyor daha. Bir sürü bir sürü şeyler, hastalıktan bahsettik. Nasırın nasıl kesin çözüm olduğunu bahsettik. Yüzlerce kişiye faydamız olduğunu ben canlı canlı yaşadım. Bundan bahsettik. Civciv nasıl bakılır? Kademe kademe her şeye varana kadar bahsettik. Hint horozunun ne kadar gezmesinden, ne kadar hani birinci, ikinci, üçüncü sınıf horozların kaç kilo olacağını, ne zaman hazır olacağını, ne zaman idmana başlayacağımızdan bahsettik. Aklıma gelmiyor. Geldikçe saymaya çalışacağım. Horoz ne zaman hazırlanır? Hangi aylarda yavru alınır? Bunlardan hiç kimse bahsetmedi. Bak, aklıma gelenler çok şeyden bahsetmişim aslında. Çünkü e, bilgi çok olduğu için ben bile ne paylaştığımı bile unutabiliyorum. Siz de burada şahitsiniz. Hiç kimse böyle konulardan bahsetmedi. Yıllardır kanal olanlar var veya kanal açmış olanlar var. Hiç kimse benim bahsettiğimin yirmi birini bahsetmedi. Önemli olan Yine söylüyorum, video değil. Videonun içeriği çok çok önemli. Ha arada bir sitem ettiğimiz videolar oldu. Olmadı değil. Ama o kadar da olacak. İnsanların kafasına yerleştirmemiz için öyle sistemlerimiz olacak. O sistem benim için önemli olan bir şey. Karşı tarafın menfaati içinde o sistemler. Anlayan anladı, anlamayan anlamadı. Mesela horozun, bu Hint horozu kardeş. Biz, bizler aslında çok şanslı insanlarız. Böyle bir hayvana baktığımız için. Dünyanın, internete bakabilirsiniz de, en uzun müsabaka yapan, en dünyanın en gururlu hayvanı, en cesaretli ve yürekli hayvanlarına bakıyoruz. Herkes, Allah herkese bunları aslında nasip etmez. Tabii ki kıymetini bilebilirsek, bunu ticaret amacı maddiyat açısına çevirmediğimiz sürece bizler bu hayvanlar, ya ben kendi şahsım için konuşayım, bu hayvanlar benim için bulunmaz bir nimet. Bu hayvanlara her zaman sevgi başka bir şeydir, maddiyat başka bir şeydir. Bunu, bununla sevgi arasında karşılaşma, yani bu, bu farkı bilmemiz gerekiyor. Bizler, ben şahsım için konuşuyorum. Bu hayvanlar, ben kendimi şanslı hissediyorum. Yine söylüyorum, bu ben dünyanın en gururlu, en yürekli, en cesaretli ve en inat hayvanlarına bakıyoruz. Var mı bir dünyada? Yok. Bunları dövüştürmeyelim. Her videomda söyleyeceğim bundan sonra. Ben dövüştürüyormuşum. Şikayet gelmiş veyahut da ona teşvik ediyormuşum. Ben hiçbir zaman teşvik etmedim. Burada şahit onlarca video söyledim. Biz bunu dövüştürmeyelim. En fazla idman yapalım, hakkını verelim, bozulduğunu kaldıralım diye söyledik. Şimdi nerede bahsettiğimizi paylaştım. Eksiklerimiz varsa gerisini de siz biliyorsunuz. Videolarımızın hepsini izleyin. Çok şeyden de bahsedeceğim. Bunlar hiçbir şey. Ee, bir damızlık paylaştım. Herkes merak etti, paylaştım. Bunu herkes çözemeyecek resmi, bu resmi çizemeyecek diye söyledim. Zaten güzelce söyledi. Cevap bile vermiyorum. Neden vermiyorum? İnsanoğlu kendi çözecek. Her şey yaşayarak, yaşayarak öğrenilir. Bunu yaşamadan ben anlatmayla olmaz. Hazıra konarsan bir sene kalırsın, ikinci sene hazır olmaz. Bu resmi siz bulacaksınız. Bulmazsınız sürece olmaz. Benim veya Ali Veli'nin yardımıyla bu resim işi olmaz. Neyse, biz şimdi nereden bahsedeceğiz? Şimdi bak, yavru aldım. Yavru eşleşmelerinden bahsedeceğim. Şimdi seneye ben ispatlı, ben her şeyi ispatlı yaparım. Bir çiçek videosu çektim. Tutturamadım. Onu tekrar yaz günü tekrar çekeceğim. O zaman anlayacaksınız. Çünkü o içime bir dert oldu. Ben yapamadığım şey, ben takıntım orada çok büyüktür. O çiçeğin de aşısını da ben kendim yapacağım. Tuttuğumda ispatlayacağım. O olmadı. İnkar da etmiyorum. Ama olacak. Şimdi eşleşme yaptık. Tavukları da yaptım, eşleşmeyi göstereceğim.
Ve nasıl yavru alacağımı da göstereceğim. Şimdiken söyleyeceğim ki ispatını kısmet olursa altı, sekiz on ay sonra bak demiştim diyeceğim yani. Onlardan bahsedeceğiz. Neyse önce şu yavrularımızın neşesinden bahsedelim. Durduk. Neyse videomuzun konusuna geçelim de. Şu yavrumuzu biraz aşırı şımarttık. Uy baba babacığım, bunlar normalde hafiften idman yaparlar bunlar ama ben yapmayacağım. Kış geldi. Zaten rüzgar var şu anda havada. Yağmur, kar varmış bu hafta. Hint horozu kardeşler, bu süreden sonra söylediğim kelimelere çok dikkat edelim. Bak benden size tavsiyeler, arkadaş nasihati, kardeş nasihati, abi nasihati. Hint horozu kışın hazır, kışınla yaz hazırlaması arasında uçurumlar kadar fark vardır. Benden size tavsiye, kışın horozunuzu eğer bulunduğunuz ortam, il, ilçe fark etmiyor, aşırı soğuk varsa Hint horozunu bekletin. Ha on aylık oldu abi diyebilirsiniz. Lafım yok. O zaman hazırla derim. Ama bak ben hazırlama diyorum aslında ama sen dinlemezsen, hazırlarsan orası senin bileceğin bir şey. Hint horozu kışın zordur. İdman süresiyle yazın ki idman süresi arası, arasında uçurumlar kadar fark vardır. Bunları ileriki videolarda paylaşacağım. Şimdi bak mesela yemler. Millet diyor ben kestim. Bak ben kesmedim abi. Bak nelerin içinde olduğunu bak kesmedim. Görüyorsunuz. Arpası, mısırı. Ha abi nefes yapıyor. Abi yapsın. Bunları kestikten sonra idmanlara başladı, el idmanına başladıktan sonra, oynamaya başladıktan sonra, koşturmaya başladıktan sonra bu nefesi bir ikinci idmanda alacağız zaten. Bak hepsi aynı. Tek tek biraz göster kızım. Önemli yok. Kışın mısır horozu sıcak tutar. Mecburiyetten vereceksin. Kilo zayıflaması olmasın diye. Gel. Şimdi bunlarda çok şeylerden bahsedeceğim. Bahsettiklerimden şeylerden bahsettim ama bazı şey eksik olabilir. Siz daha iyi biliyorsunuz beni sürekli dinleyenlerden. Bizim paylaştığımız hiç kimse paylaşamadı. Paylaşamazlar çünkü bilmiyorlar. Bilmeyen öğrencisi ancak bize laf atarlar. Ne laf atarlar? Yok. Çift çatal, üç çatal olayından bahsederler. Önce öğrenecekler, bizi dinleyecekler. Onların inanın ki bize, o bizim hakkımızda konuşanların beni dinlediğini ben çok iyi biliyorum. O YouTube'da ben onu izlediğini, artık kimlerin izlediğine bakabiliyoruz. Onunla problemimiz yok. Dediğim gibi şu yavrunun neşesini bir görelim. Gel paşam benim. Hepsi neşeli. Az önce bir video çektik. Diğerlerini saldığım için, koşturduğum için. Şimdi onlar koşmayabilirler. Ama bunu bismillah yeni salacağız. Bunlar benim için bir evlat. Yine söylüyorum. Ben bunları seviyorum. Her videoda böyle öperek sarmak isterim. Millet yanlış anlayacak diye yapmıyorum. Ama görüyorsunuz. Horoz şu anda istediği idmanı yapar. Ama Görüyorsunuz. Horoz bu. Koşturacağım. En güzel horoz hazırlama yöntemlerinden bir tanesi de bu. Ama görüyorsunuz horoz olmuş kayış gibi. Bunun yavru resimleri var. Hatta bir şey paylaştım. Bir tanesi oradan yazmış. Abi hep niye birini arkadan birini önden. Al kardeş sana video. Arkasından da bak, önünden de bak, kıçından da bak. Başka bir şey söylemiyorum. Ne diyeyim? Bunun inanç meselesi, inanç. Biz bir şey paylaşıyoruz. Hala oradan kusur bulmaya uğraşan arkadaşlarımız var. İnşallah o bu videoyu dinliyordur da anlar. Bu yanından, önünden, her şeyden, her yerine gösterdik. Hint horozun hazırlama yöntemidir. İki tavuk atarsın yumurtlamayan, yumurta koymayan tavuk atarsın. Atarsın. Horoz onları koşturur. Her, her gün yaparsın ama tavuğa bindirmemek şartıyla bak. Tavuğa bindiği zaman horozu boşaltmayın. Horoz boşalır, altını salar. Tavuğa binen horozla binmeyen horoz arasında fark vardır. Koşturuyorsan tavuğa binmeyecek. Tavuğa bindi, yakaladılar, ayırırsın. Tavuğu koştururken Hint horozu ritimli koşar. Belli bir sürede koşar. Ritimli koşar. Ayak mesafesi daha düzgün olur. Kendine zarar vermeden, tabii ki alan da dümdüz olacak. Taşlık alan olmayacak. Taşlık alan olursa ayak altını kestirirsin. O ayrı konu. Olmayacak. Neyse. Kardeş, kışın horoz hazırlamayın. Et keser, çiçek olur, temre olur. Kışın idman süresini uzun tutmayın. Yazın çok sıcak olur. Hayvanlar erken gevşediği için idman süresi de uzun tutarsın, hayvan gevşemesin diye. Aralarda idman verirsin. Kışın zaten hayvan kendini sıktığı için fazla uzun süre, kışın yazın kırk dakika veya otuz dakika idman veriyorsan kışın bu on beş dakika yeterlidir. Bunları öğrenin. Bunları bilin. Böyle şeylerden kimse bahsetmez. Ha, bahsediyor çoğusu ben teşvik ediyormuşum diye zannediyor. Ben bu işin günah olduğunu söylüyorum. Her video, hemen hemen yirmi videoda söyledim. Sonuna kadar günah. Tavsiyem sadece idman yapın, işi bitirin. Biz bunun müsabaka şeyine ben şahsım için karşıyım olduğunu defalarca size bahsettim. Bunun günahı çok. Vebali de çok. İleride herkes yaşayacak ve görecek. Yaşayanlar da var, yaşayacak olanlar da var. Ha ama nedir abi, biz bir şeyleri öğretiyoruz ki adam yapıyorsa bari hakkıyla yapsın diye bahsediyoruz. Günahı da mabali de boynuna. Biz öğretelim. Bak Hint horozu hazır diyorum. At yapar ama atmayacağım. Soğuklar geliyor. Ne yapacağız? Hazır bekleyeceğiz. Bir de şunu anlatayım. Ben dedim birinci, ikinci, üçüncü sınıf horozlardan bahsetmiştim. sekiz aylık, dokuz aylık başladığımız olur, on aylık başladığımız olur yaşında. Ama Hint horozunu şu sabır oranı bahsedersek kışın hazırlamazsak da Nisan ayı, bu diyelim Mart yavrusu. Bunun Şubat veya Mart olur, Şubat olur, Ocak olur fark etmiyor. Bunu Nisan ayında halledersek yaşında on üç aylık olarak hazırlaması bambaşka daha güzel olur. Hint horozunun Gelişimini durdurmamış oluruz. Bak Hint horozu dokuz aylık idman yapabilirsin. Küçük horozlarda. Ama sen gelişimini atarsan durdurursun. Bir örnek vereceğim. iki beş yüz geliyor dokuz aylıkken iki karış boyu varsa bu bir örnek. Bunun yaşında üç karış boy olur. iki beş yüz gelir. Farkı siz anlayın. Gelişimi durdurmamış olursunuz. Sabır böyle bir şey. Biz size söylüyoruz, bahsediyoruz. Bunu da kimse anlatmaz. Hiç kimse de bahsetmedi. Biz sadece video çekmek için her gün video çekip iki günde, üç gün video çekip içinde hiçbir içeriği olmayan videolar çekmeye uğraşmadım. Uğraşmayacağım da. Bilgi paylaşıyorsam video çekerim, bilgi paylaşmıyorsam çekmeyeceğim. Ha bazı kere de sitem ettiğimiz diyorlar. Onlar sitem değil. Ben karşı taraflar için konuşuyorum. Ben şahıs için konuşuyorum. Genel ortalama için konuşuyorum ama şahsa konuşmuş gibi olurum. Dediğim gibi sabredin de on iki on üç aylık bu yavrunun tadı bambaşka olur. Bu yavrunun önceki hallerini görün, şimdiki hallerini boy farkında göreceksiniz. Gel paşam, gel paşam. Ama şimdi oldu bambaşka. Görüyor musunuz? Çok tatlı oldu. Aa, yapar. on aylık oldu. Ama bekleyecek abisi. Biraz daha bekleyecek. Gel. Şimdi bizler kışınla idman, yazın idman arasında fark vardır. Biz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi horoz hazırlama videosu çekmiştim geçen sene. Bunu da sileceğim. Her kiloda horoz, birinci, ikinci sınıf, üçüncü sınıf horozlar nasıl hazırlanır diye tek tek güzel güzel videolar çekeceğim. Herkes daha iyi kilosundaki horozları hazırlasın diye ben her kaç çeşit horoz hazırlanır hepsinin önünde biz bahsedeceğiz. Şimdi o yüzden şu yavrumuzu da gösterelim. Tavuk boynunu yemişti. Boyun tüyleri yeni gelecek. Normalde on bir aylık oldu. Gel oğlum. Bak işte tavuğu kapattık. Bir tane pilici vardı. Şimdi boyun tüyleri yeni geliyor. Zaten atmadık etmedik. on bir aylık oldu ama sabredeceğiz. Bunu da bekleyeceğim. Kısmetse Nisan Mart'a kadar bekleyeceğim. Mart'ta elle oynayıp bunlar Nisan ortalarında hazır gibi olacaklar. O zaman zaten çağrılarımız da olacak. Bazılarına çağrıları da yapacağız bunlar hazır olduğu zaman. O çok konuşanlara çağrılarımızı da yapacağız. Kısmet olursa. Bu da böyle bir yavru. Demek istediğim şu. Kışın horozu soğuksa eksilerde, eksilerde ise sizin yeriniz horozu sabredin iki ayda kış bitsin sonra horoz hazırlayın. Et keser. Şimdi et keser diye soracaksınız. Kardeş önce dediklerimi yapın, et kesme olayını bahsedeceğim size. Et kesmez. Uzun idman yaptığın için horozlar kışın et kesme olasılığı yüzde yetmişti. Anlamasın ama sen ne olur horoz ikincisine tokata kalkmaz, horoz et kesmiştir, sen bunu bilemezsin. Dersin ki horoz olmamış veyahut da iyi değil dersin. Halbuki horoz iyi ama senin hatandan dolayı horoz bir anda bok olur. Yapmayalım. Şimdi bir dahaki videoda neden bahsedeceğim? Bir eşleşmelerinden bahsedeceğim size.
Ki anlayan adamlar görecekler. Neyi ne eşleştirmişim, ne çıkacak. Şimdiken peşin peşin konuşacağım. Yani bak biz hani bilmiyoruz diyenler var ya, bu boş boş konuşanlar için biz her şeyi ispatıyla yaparım. Yaptım da zaten çiçek hastalığının, çiçek diyorum, temre hastalığını nasıl geçirdiğini ispatladım. Nasır'ın nasıl geçirdiğini ispatladım. Diğer hastalıkların, hırlama hastalığını nasıl geçirdiğini ispatladım. Çiçek almıştı. Onu da söyledim zaten videonun başında. O da içinde uhde kaldı. Ha inşallah çiçek olmaz. Çiçek hayvanım olursa onun çiçeklerini koparıp hazır saklayıp tekrar çiçek aşısını deneyeceğiz. Vesselam. Bir dahaki videoda üç eşleşme yaptım tavuklarımda. Neler çıkaracağım, hangi cinsler çıkaracağım, ne cinsler birbirine çiftleştirdim, neden bu şekil alacağımı yavrular büyüdüğü zaman tabii bahsedeceğim. Eşleşmemi göstereceğim ama ben bu, bu cinsi alacağım diyeceğim. O nasıl aldığımı da yavrular büyüyecekler, dediğim kıvama gelecekler, ispatıyla yaşayacağız şeyleri. Biz öyle, yine söylüyorum, biz şey değiliz. Sadece video çekip de ileride izlenir de çoğalır da paramız, çok para alırız sevdalısında değiliz. Ben hala YouTube'dan hesap bile açtırmadım. Almayacağım demişim, almıyorum ve de hala da açtırmadım. Benim için bu an izleniyorsa izlenir, ondan sonra izlenmiş umurumda değildir. Çünkü bir şeylerin insanların kapmasını isterim. O yüzden ben her şeyi ispatıyla yapacağım. Öyle millet gibi sadece yine söylüyorum, video çok olsun da ileride izlenir, izledikçe para kazanayım sevdasında asla olmadık, olmayacağız. Bilgi paylaşacağız, bilgi. Çok şey bahsedeceğim. Bu saatten sonra dinlemeyenler çok şey kaybedecekler. Bir şey bahsetmedik. Eşleşmelere ne kadar dikkat edeceğimizi. Yani anlatılmaz şeyler bahsedeceğim. Fazla ileride göreceksiniz zaten. Yalnız dinleyin. Kaybetmeyeceksiniz. Kaç dakika oldu kızım? Yeterli. Neyse videomuzu kapatalım. Fazla uzun olmasın. Hakkınızı helal edin. Hatamız, kusurumuz olduysa herkesten özür diliyorum. Her şey sizin iyiliğiniz için, emeğinizin karşılığını alın diye çabamız var. Neyse. Tekrardan hatamız, kusurumuza, kusurumuza bakmayın. Selametle kalın.